Sen müzik geliyor.
Hafta ne zaman gelecek?
Merhaba arkadaşlar, bugün Ömer'le video çekeceğiz.
Günden bir tır devrilmiş.
Gördüğünüz gibi hemen Ömer de geliyor vallahi arkadaşlar. Sen
Hadi yeni
Adam
sonra like, kanalımıza abone
geleceğim.
taksiyle durmuş üç kişi.
olmayı unutmayın.
Biri inmiş, ikisi taksinin içindeymiş.
Geri geldik şimdi.
Öte yandan da bir otobüs gelmiş. Hatay'a gidermiş otobüs. Üç kişi otobüsten ölmüş. İki kişi de taksinin içinde. Beş kişi otuz sekiz lira.
Aa, benim wifi kapalıymış. Dur hemen açayım.
Adam kurtarayım, adam kurtarayım diye gene kendi ölmüş.
Arkadaşlar hemen hop. Allah biz de wifi'mizi açtık arkadaşlar.
Bu da apak da kız, da apak.
Tamamdır, Furkan geldi arkadaşlar.
Kan. Şimdi ben nasıl alayım?
Tamam.
Sen nasıl büyülü mü?
Böyle.
Ben de yapacağım. Büyü masası yapacağım.
Bundan küsüştüler,
Ben de eşya.
Oğlum sen göreceksin oğlum, ben
dövüştüler, Furkan eve geldi. Ben burasını
Elmas.
ben yaka, ya, yakacak kılıç alacağım kendime.
dedim. Çağırıyor oğlanı gidip şey diyor. Hadi gidip telefon açtım kızım.
Oğlum senin işin bitti lan Ömer.
Furkan daha değil başlatma.
Başlattım eyvallah. Arkadaşlar sonra like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın.
Sabah erken uyuyor şu sıfatında öte taraftan işte.
İyi de alıştırma bak hele uyku düzeni kaçtı çocuklara.
Uyumuyor, kendi yatmıyor.
Nasıl uyumuyor? Vallahi ben sana onda yatırdım ya.
Yatma, yatmıyor kızım valla öte, öte seneye
Yarın okul var. Bugün onu en geç
Arkadaşlar şöyle.
gitti, öte seneye gittiydi. Bugün uyumuştur diye gittiydi vatan. İki defa üstünü örtmüş yatmış hazır uyumuş.
Gıcık kız ya. Gıcık laf anlatıyor.
Bir de uyumuş, televizyon tabii, televizyon söndürmüş, kucağıma aldım kızım televizyon.
Arkadaşlar şöyle.
Onda uyandı sabaha yakın babasını oğlum yanında.
Tamam yakıyor.
On dakikada bir yataktan itilecek, on buçuğa yatıracak çünkü sabah okul var çocuklarda.
Tamamdır.
Biz yatıyoruz, bu yattığı yok kızım, bu yattı.
Her şeyin adabı var. Bunlar on bir olur.
Hadi gitsene artık.
Bu evvel
Herkes
Şeyimi
evvelden beri.
ancak
büyüleyeyim ben.
Ne?
Furkan bizim maşallah dokuz yüzde yatıyor.
Baltamı büyüleyeceğim.
Vallahi anne iki gündür alıştı.
Lan sen neredesin?
Dokuzda yatıyor, erkenden de kalkıyor iyi işte.
Oğlum sen ne?
Erken kalkıyor canım.
Ee, erken yatıyor.
Adamı görmüyor.
Evvel benden kalk.
Evet. Oğlum ondan sonra düzen, aşırı şöyle düzeni. Üçte
Yeşil.
Ben
neyse ne
Ne?
çimenlik yerdeyim.
çocuklar. Şimdi siz uyuyup da büyüyü
Bu uyumuyordu uyumuyor.
Tamam dur.
Evvelden beri bilir şimdi daha.
Kim? Yok ya.
Ben babasının yanına geliyordu benim yanıma, babasının yanına geliyordu.
Allah yeşillik nerede ya?
Nereye uyuyor?
Sen nerelere gitmişsin?
Uyuyor kız vallahi sorusu öter onda işte sorusu.
Ya bazı bazı bol uyumuş,
Edirne'de
Arkadaşlar hemen gidiyorum bakalım.
bol erken kalktı ya ondan uyumuş.
geziyor.
Aa gördüm gördüm seni.
Hani?
Hayatı.
Evde yattırma yok kızım, burada
Arkadaşlar hemen.
Ben setimi büyüleyeceğim.
yoğuşuk oturuyorlar.
Ömer'icik kestirdi kışları dikti.
Mesela bak bak biz bizim bizim arabadan bak bak.
Yarın okul mu?
Bak bak.
Sarı değil mi?
Bu oradasın demek. Arkadaşlar.
Fatih Bulsak bu.
Hemen şöyle.
Ben bir reklam açtım.
Edirne'ye bak oh.
Arkadaşlar şöyle hop tamamdır.
Ben yaptım yanlışlıkla.
Ya.
Oh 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 avratlar oluyor.
Ama.
Oh, göz sallıyor. Oh.
Arkadaşlar hop.
Oh avratlar göz sallıyor. Oh.
Tavuklar yumurtluyor mu öyle? On bir yumurtluyor.
Bak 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 bak.
Beni
Gidince
Bak kız sesine bak.
koyuyor.
Allah Allah kılın lan.
Dünden yedi aldım, öten dokuz aldım.
Ya bu ben çünkü Allah'tan büyü
<laughs> Arkadaşlar vallahi.
Bir dokuz değil, on bir aldım.
mahvettim.
Feridelere verdim on yumurta. Ha, doğru. Feride şu duracak gene de bakla mı, kıvrım mı bir şey çektim işte. O da geldi Feride bize gelmedi, biz bizdeydi işte. O da baktım yazdan herhalde
Bak kıza mesela bak mesela.
Ya bu da ev yapmayı değil.
Filiz'de gördük gibiydi. Ondan
Ulan güzel kaç
Oh.
sonra biz sonra biz Suriye'ye vardık ya.
Sen müzik aç.
<laughs> Elmas kask da bozuldu.
İyi dedi, geri dedi, Akide Bünyamin da git birazdan da getir, yumurta haşlamasın yiyeceğim dedi.
Elmas kasalarım.
Hastaymış beni yeri kırılmış ya.
Sesine bak.
Gari gidi gel, geldi
Sesine bak sesine.
Allah.
bağlanmış.
Ya bu da tuzak atılmamak yok valla.
Hemen böyle bir indirmiş, şiş.
Ha, Feride Feride de bir tane anlattı da şey.
Bakmıyor.
Emer'le konuşacak ya.
Çitlemiş, beni çitlemiş de. Biraz da bu, bu kontrole gittim dedi.
Kıza bak kıza.
Gene o kırıldı mı şeyin içine sokmuşlar da.
Bak kıza bak kıza bak.
Ne onun adı Emer mi dedi?
Oo, iyi bunladın ama.
Emer mi? Kırıldı içine.
Emer, Emer.
O da sallıyor diyaza ya bu onun hiç şeyim, hiç hayrım yok.
Gene git şimdi. Aman. Yine mi dalım
Patates attım babanın gözüne patates yedim. Ben böyle de
Allah bu da sen tuzak
<laughs>
böyle aldık gittik.
atıyorsun.
Arkadaşlar her tarafı bugün mahvettim.
Dur dur ben seni ben sana tuzak hazırlayayım.
Haydar'la gittik on yumurta varmış yüzünde. kırk lira verdi, on yumurta boş veriyor.
Bak. Bir çak. Bir şuraya çakmak.
Ben dünden doldurdum, bunu doldurdum.
Gel lan buraya.
Allah dedi.
<laughs> Ben görmezdim.
Hiç de yumurta yok. Ele tak, ele girmek yani ele yumurtaya varmak kendimiz yetti yani.
Bir olduğunu görürüm. Aa. Gel lan buraya. Bir yere T N T'den ev yapayım da gör.
Tavuk alacağım. Ecik alacağım.
Hı?
Ecik param yok da param almıyor.
Ömer Sebeka sana göre ki.
Sigara tavuk alıyor. Ben oldu sonra ne iş yapacağım Allah'ım.
Ama bir horoz bir şey yaptım ya. Ha iki. Sen büyük yine.
Bak kız üç tavuk alır mı?
Bulamadım ki.
<laughs> Alttan yaktım.
Ee,
E, otuz, otuz kırka bir tane horoz alır ha.
<laughs> Oh.
ee.
Tavuk alır mı?
Ha, üç tavuk bir de işte onu diyorum.
Bilmem de hıyardan beş lira
Açık değil.
Neredesin lan?
yirmi beş, on beş lira para bir alır, on lira da bir alır. Beş, altı lira gittik de bu şimdi aldım ya.
Olur ya.
Bana ne ya?
Alırlar tabii tavuklar.
Şakası.
Ben size değil mi? Yumurta şey tavuk küçük değil öyle.
Arkadaşlar Ömer. Gel Ömer buraya gel.
elli milyon
Burada durayım.
Buraya gel buraya.
Şöyle şöyle bak.
yumurta verdi kırk lira gideceğim.
Ben buraya şimdi.
elli de Bünyamin'in bana paraya
Oğlum senin işin bitti oğlum.
Ben şurada durayım.
daha verdim babasına. Doğru.
Gel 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 sesin gelmedi arkadaşlar.
Buradan bir biraz bakıyorum yayla falan.
Yani biriktirdim bana alırım.
Gel.
Yumurta da biriktirdim. Nasıl tavuk da yumurta.
Oğlum sen neredesin lan?
Ama başka yere yumurta giremem. Bu kümesten çıkamamışlar içeri.
Ben hemen uyuyayım bir.
Şöyle olmuş.
Tamam.
Demek akşam iyi de ayıkladım içeri.
Arkadaşlar hadi bakalım.
Dört tavuğuyla bir orada takla girdi ya.
Uyuyayım.
Onlar
Yattın mı lan?
Uyuyorum.
Karıyı yağdan sürdü gibi kırdı gitti. Dedim her kapını içi dışı kayıyor.
Oğlum.
O tarlağı bir hiç atamadım.
Hadi ya gel hadi ya.
Doğmuş tavukla varmış sandalye bakın dedim. Ay.
Uuu arkadaşlar Ömer Ömer. <laughs>
Allah burada yapan var gitti ya. Uyuyorum.
Arkadaşlar Ömer'in yatağını da mahvettik.
Tavukta su yok. İki bidon su doldurdu evde.
E, e, e bak benim bak e, bak bak çık çık bak. Bak bak.
Köpeğe, tava. Ha?
Dur lan bana bir şey oldu dur.
O zaman ne? Ya Furkan.
Şu Allah sana. <laughs>
Ya Furkan ya uyutmuyor.
Ne?
Beğendiyseniz beğendim deyin, beğenmediyseniz beğenmedim deyin. Doğru söyleyin. Mustafa ne yazmış?
Bak.
Bak hele Mustafa işte bak ben be, şş, bak o dolu şile sürtünün dizi on sırada on götürüyor.
Oğlum.
Bak bak bunu da attım bak. Bak.
Mustafa Ali!
Oh, yatağı yere kırdı.
Dizi ile sürtünün o don götürüyor.
Oh.
Kim orada?
Ezgi'yle Cemal. Şey Cemal.
Ha, ha.
Bak.
Duydun beni? İle sürtünün o don dizi eziliyor işte.
Allah Furkan ya uyutmuyor ama.
Hmm.
Ele abi ben.
Tamam uyu hadi aman.
Çay katacağım. Ben çay içtim.
Makineyi, çamaşırı çalıştırdım.
Çay içeyim sonra.
Çamaşır makinesi çalıştırdım geldim. Hacer suya gitti. Evet dedim, senin makine çalışmıyor dedim.
Arkadaşlar Ömer nerede lan?
Makine nasıl dedim, Ceyran çekmiş. Ceyran hiç sanmadım. Çalıştırdı koydu geldi.
Ben, ben, ben,
Arkadaşlar
Ondan sonra
ben eğlenceli
ya.
kapattım, sabah da çamaşırı çıkarıp sırada.
yapıyorum.
He?
Eğlenceli yapıyorum.
Bulaşıklara gelip kapattım.
Vagon yapıyorum.
Nasıl lan?
Çıkarırsa çıkar, uzarsa çıkar.
Vagon yapıyorum.
Bulaşığın çıkması kolay da kaşık çıktı orada.
Bunlardan uyuyorum.
Şimdi onları ayırdım.
Tren yapıyorum.
Nerede lan Mustafa bu?
Bak tertemiz çıkar.
Allah beyaz bir yer ama.
Vallahi elim alındı bu bulaşıktan, yemin olsun.
Hı?
Elim alındı bulaşık dururlar.
Niye sıcak sudan ya onu?
Ben gidiyorum.
Sıcak yok hani.
Niye?
Ben yine şey ilanda durmamayı sevmiyorum. Kızık olur.
Niye sizin soğuk su akmıyor mu?
Reklama çıktım.
Anam soğuk su elimi alındırdı diyor, onu dedim.
Ha.
<laughs> Arkadaşlar Allah Ömer'i trolledik.
Aa.
İlanda ben de duramıyorum. Ben sıcağından yıkam bile soğuk suyuna kuruluyorum.
Uf. Durun arkadaşlar.
Altına su şey diyorum, makineye şeyim yeter.
Hadi bakalım.
Daha var. Bu ne ne güzel soğuk.
Ben gidiyorum.
İlanda durmam köpekli olurum.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Oo.
Ya Furkan ya.
<laughs> Arkadaşlar Ömer oh oh.
Hadi git.
Hadi eve ödelim.
Aa.
Niye lan?
Ben bunlar değil.
Bize, bize bu kadar
Allah sana.
Ya Furkan.
kıymet verelim bize.
Şaka değil.
Arkadaşlar.
Şaka değil ya. Şaka diye ben dil çıkarım.
Ama ölsem gene gitmem. Köpek, köpekler bizi doğru halleder yer.
Şaka değil.
Doğru köpek var. Abo.
Oh,
Bir
Şaka değil.
tamamdır arkadaşlar vallahi.
hepsi kaçar gelir Kalenin yanı tüm köpek. Köpekler soğuk ya bu. Kaç herhalde vallahi. Biz benim çay içesim hiç yok.
Oh oh oh.
Mantı yedim vallahi çok güzel.
He?
Oğlum birbirimize iyi yapalım, gece oldu.
Çay bastırır iç.
Ya ya ben şimdi seni buraya hapsettim dur.
Mantı yedim. Ben hemen hemen bir tandırı yedim.
Dur.
Senin tandırı.
Onu buzdolaptan çıkardım. Soğuk muymuş?
Yumuşacık.
Soğuk muymuş?
Oo, havaya uçurdum
Yumuşacık.
Ne bu buzdolap
Ömer'i.
Ben sokum, ben sokumuna yedim ya.
buzluktan çıkardım. Sabah çıkardım.
O zaman şey, Ona gider mi yumuşak.
Sabah da. İyi güzel köpüksün diyor.
Arkadaşlar şöyle oh oh.
Evet işte öyle bir, bir yumurta alıp dürüm yedim. Yarım ekmek. Ekmek de yarım da koca bir ekmek olur. O da olur.
Gel Mustafa çay içmeyin oğlum gel ya. Çay içersin hadi.
Ben
Böyle bir
Oh oh.
Mustafa Ali çay iç de ile gir gel. Çay iç de kümese gir gel. Gel. Ya aman bir dur kız.
Şöyle arkadaşlar.
Nerede nerede?
<laughs> Arkadaşlar Ömer oh.
Ya Furkan!
Allah kendimizi düşürdük.
Furkan çay almayacağım ya.
Yok.
Çay içmeden kafan ağrır.
Lan oğlum.
Çok mu yalnız atayım mı köpeği?
Oğlum kapıyı aç kız.
Yok.
Allah sen. <laughs> Arkadaşlar Ömer iyi troll diyoruz.
Yapacak bir şey yok.
Ancak ya ne ya?
Vallahi anne vallahi inanmasın ben hiç yanmadım.
Benim arkamda bir şey yok işte. Bir su.
Oğlum sen ne diyorsun?
Bir de sonra donduk da sonra işte.
Pişti pişti. Ateşi parçaladı.
Şimdi donası
Abi hava geçti mi? Beş dakika hava geçse içeri yanır. Soğuk.
Aç al al.
Hani seni bile
Ne dur sen de bunu doğa. Hadi.
Keskin onlar.
Oo, havaya uçurdum seni.
Baksana hocam.
Bana yok var ya işte.
Var var dur dur.
Hani sen böyle aldın.
Bak kaldır çanta var da ondan kaldır kaldırmaz bak. Dur dur dur.
Oh. Seni iyi trolledim ha.
Çanta var bak bak bak. Ha ne çanta var da onun. Akşam dokuzda duracağım şuraya gel. Dokuzda öyle çekileceğim.
On dokuz derece soğuk gece.
Reklam mı girdi?
Sen orada içeme anne yere otur da. Soğuk su içti.
Tamam çok güzel, ben sana hemen bir T N T tuzağı alacağım.
Yine içeme.
Ya ben ilk baklavadım.
Banyo yapacak soğuk yedim.
Oo, arkadaşlar Ömer havaya uçtu arkadaşlar.
Makine yakacak. Yine kaynadıktan içeri kaçacak. Gidiyorum da su.
Anne.
<laughs> Allah görmezlik geçmiş. Hemen içelim arkadaşlar. Oh.
Ya bir şuradan.
Sen öyle benim andan mı veriyordun?
Hı.
Setimi de çıkardım.
Hani soğuk. Soğuklar geldi.
Oha.
Ee, ey Yarabbi.
Kar göremezsin.
Oraya gitse gitse açma değil mi? Açma açma da yani hemen bozulur.
Neredesin lan?
O sonra al diye.
Al anne.
Orada deminden hala kötü şu yukarıya kaldı.
Nereye gittin?
Oh.
Orası var ya var yine.
Abo hiç duramazsın bir.
Gene az. Öğlen kım öğlen o da bizim koca çadırı çıkar.
Allah seni takip ediyorum, buldum bile. <laughs> Ahaha. Ahaha.
Sen kerpiç çadır kısar.
Bir de altı vurlar daha bir bizi.
Hem, hem havalı değil hem şey.
Halde soğuk. Hatta kadar altı vurduranlar tüm iyileşti. Bak.
Bir, iki, Kaç kaç dört üç, yaş değil mi?
Oo, tuzağımızı da bir yapalım arkadaşlar.
Dört, beş. Bizim ev tam beş yastık.
Oh, oh. Oh patla.
Bak bak.
Ya seni sonra de gidiyor.
Bak görüyor musun? Şu yere otur o zaman daha iyi.
Yok yok ben kovurum şimdi.
<laughs> Arkadaşlar Ömer kendiyle mahvetti ya. Birazcık mahvoldu. Şöyle arkadaşlar. <laughs> Oh. Oh.
Geliyor değil mi ayak?
Arkadaşlar valla.
Bizim mutfağa dedim ışık taktı dışarıya tuttu ışığı. Günden iki el pedi açtı. Bir de ben kapat, ben kapatamıyorum. Bir şey kapı var ya kapanmıyor. İki el aç içeri karı doğru.
Bak. Bak ayaz nasıl geliyor?
Açana kap pedi açtıydım. Sıçan gitsin unuttum. Doğru içeri kattı. Ekmek tatlardı. Çocuğun araba vardı. O. Ondan yer karısı böyle.
Arkadaşlar.
Bak anne nasıl geliyor?
Örttüm ama kar.
Geleyim şimdi. Geliyor değil mi?
Böyle örttüm ama
Ya bu
<laughs> Arkadaşlar valla Ömer'in işi bitti oğlum.
karısı bir daha dedim ki örtsene dedim unuttum gitti. Kedi sıçan var, kedi, kedi giriyor sağa sola kokluyor. Biliyor millet sıçan var.
Bas ama canı bas.
Ulan oğlum nerede lan bu?
Bir devi soğuk.
Esas.
uyan.
Nasıl çabuk yanıyorsun?
Hiç bulamaz. Kendi bir ev yapacağım.
İnsanoğlu şöyle altı ne sıcağı da ne soğuk.
Neredesin lan?
Soğuk şimdi dışarıya çıksan hemen içeriye kaçarsın.
Böyle.
Tabii demin tavuklara yola kaçtık.
Ya.
O iki kova doldurduk onu.
Dondun değil mi? Ben de.
Çekmenin karısı verdik doğru dondu.
Arkadaşlar bu nerede
Recep
Ben de aynı.
lan?
iki Recep köpeği de yaktı içeri oğlum.
Nereye gittin?
Ben de aynı.
Dondum.
Sen demek ki kovayı doldur. Kuzuya bak, tavuğu dur.
Kovalar da bizim kırıldı. Kulpun olduğu yerler tüm kırıldı da birinin kulpun şeydi ona kovalına da. Tünelin kova da kırıldı, kozunun kovayı şeydi ona. Kozunun kovayı.
Arkadaşlar ya valla.
Oraya altına altına yaptım, oraya bakma da. Yani de kapattım bizim duruyor işte.
<laughs> Arkadaşlar sakat ya.
Kova kömürüyle.
Burada ya.
<laughs> Arkadaşlar Allah gördüm sakat.
Altına altına yağ doldurduk kaldı. Güzel bir kömür bitti bizim beş çuval kömür.
Bam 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 bam
Kömür. Buraya on çuval
Çok yak.
bam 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 bam.
Çok değil. Kalmadı doldurmuyor.
<laughs> Arkadaşlar Ömer iyi pat.
Oyundan çıkarım bak.
Seni dedim ne bileyim, seni dedim ya kirpiçe çabuk Havası da çok yok.
Ömer iyi patlıyor ama ha.
Vallahi ben kömürü seni için.
Bizimkiler bu kendi tesi bile.
Akşam bir yakıyoruz biz tamam. Turan bazı gece de üşüdüm diye dünden ben de söyledim.
Oh çok güzel ya.
Ben oyundan çıkayım mı?
İçeri yandı.
Çok yandırma da olmuyor.
Yo çıkma oyundan, bana ne ya.
He çok yandı da olmuyor.
Şimdi patlatma.
Bizim
Ya oğlum vallahi çok zevkli.
Gece de donduk Turan'ı şöyle.
Bu
usta sıcakta sabah
Gece
ben troll yapacağız.
yakın bizim içeride soğuyor. O tane arıktı ya bir şey
doğmuşsun kız.
Arkadaşlar Ömer troll yapacağız.
pencere.
Hadi bakalım.
Sonra öteci de yaktı ya o sabah
Direkt
Allah Allah arkadaşlar nerede ki lan bu?
yakın içeri soğudu. Soğudu.
madeni.
Araba hiç soğumuyor. Ya.
Allah Allah arkadaşlar
Ora, ora,
Allah hiç soğumuyor.
nerede ki bu?
Yakmasan da ılık.
ora küçük.
Belki inanma arabaya daha akşam akşam yaktı.
Orada küçük.
Yakma diyor.
Orada küçük.
Oraya örtülüydü.
Sonra beni, benim beraber yaktı.
Biraz da soğuk. Orada daha ılık esas. Yarım to şey kelme şey getirmiş.
Benim penceresi, penceresi de bir boyraza doğru.
Bizim araba ısıcağı çok seviyor. Kıllı geçer.
Sıcaktan zarar görmüyor. Soğuktan.
Yok bizim araba aramaz. Kıllı geçer yatar.
Ben bazı zenginlerle sıcaktan zarar görüyor. Fukaralarla soğuktan.
Arkadaşlar ya vallahi.
Abi bak aynen.
Kim o ya?
Arkadaşlar ya Ömer nerede ya?
Vallahi şey Mustafa Ali. Gel önümde çay, zoba çayı vallahi çok güzel olmuş. Gel. Şş, hadi gelin zoba çayı kalk.
Kim bu lan?
Kalk.
Gelin.
Gelin. Hangi gelin o?
Arkadaşlar ya.
İna sağ mı gelin mi?
He.
Dur.
Ee, ee,
Arkadaşlar lan. Oğlum Ömer iyi buldum arkadaşlar. Gel keriz Ömer. Aha gel lan buraya.
Sene dur.
Gel oğlum buraya, gebereceğim ben seni.
Sene.
<laughs> Arkanda iyi geliyorum ha. Arkadaşlar.
Ayakkabını tavuğun koy.
Gel buraya. Gel.
Dur lan dur.
Ok olmuşsun. Bakalım ben
Yakarım ha seni.
Dur.
Benim yakma gücüm var.
O nerede hani ya?
Ne bir de ok alayım.
O görükmüyor. Dur geliyor dur.
Nasıl?
Dur dur. Ha geliyor geliyor. Gel.
<laughs>
Hey ama ben korktum.
Ee, aman anne sen de ya.
Dur hele.
Ay ben de korktum. Ee, ee,
Hop. Aha aha yayı aldım.
Dur hele.
Ha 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 aldım yayını.
Dur.
Ya Furkan niye alıyor?
Welcome.
Yumurta sakın herif değil misin kız?
<laughs> Arkadaşlar hemen Allah.
ee, ee.
Bam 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 bam. Neyse arkadaşlar videomuzdan gelelim. Şaka diyorum tabii bir daha gelmez.
Ee, deli.
Hop tamamdır. Görünmez Furkan. Oo. Aha.
Ver.
Ya Furkan. Büyüme taşıma ama.
Arkadaşlar, arkadaşlar neyse videom sonuna geldik. Sağ sağ böyle on dakika güzel. Hoşçakalın. Bay bay.
Ne?
Çok değil aynı.